Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte size çok sevdiğiniz cansız manken videoları var ya arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onu çekeceğiz. Bugün cansız manken videolarını biliyorsunuz çok ara ara çekiyorum ama böyle daha iyi oluyor sanki. Bugün cansız mankenin bir kısa korku filmini izleyeceğiz arkadaşlar. Bir kısa korku filmi çıkmış. Ben de ilk defa izleyeceğim, bilmiyorum. Umarım güzeldir. Ve sonra eve güvenlik kameraları koyacağız. Cansız mankeni evime çağıracağız. Bugün bildiğiniz gibi farklı bir evdeyiz. Bu evde normalde cansız manken yok. Evimize çağıracağız. Güvenlik kameraları koyacağız. Kısa korku filmi izleyeceğiz. Yine dolu dolu bir video ile karşınızdayım dostlarım. Hep bir videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa mutlaka kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorum cansız manken videolarını seviyorsunuz. O yüzden daha fazla cansız manken videosu için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve cansız mankenlerle alakalı çekmek istediğim şey, yani çekmemi istediğiniz video varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha fazla ben hadi şu filmi bir izleyelim. İlk defa hayatımda, ilk defa gerçekten şaka yapmıyorum. Bir cansız manken kısa korku filmi izleyeceğim. Göreceğiz. Ben de bilmiyorum. Sizlerle birlikte ilk defa göreceğim. Ben videomuzu açarken siz de aşağıdan hala destek olmak için ve cansız manken videoların daha hızlı, daha fazla gelmesi için videoyu beğenmeseniz mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Hadi daha fazla ben başlayalım. Evet dostlarım, şimdi filmimizi açtık. Bakın, Mannequin, cansız manken.
Mannequin.
Şimdi burada bir bizim cansız mankenimiz var.
I know it's a mannequin, man. But why do you have it?
Bizim de cansız manken aslında buna az çok benziyor.
Why would you interrupt the folks watching the rodeo here to see this?
Yani cansız manken ne bekliyorsunuz ki? En fazla nasıl farklı bir şey olabilir? Cansız mankenimiz burada.
Found her by the dumpster.
İki tane abimiz var ve bunlar sanırım şu an konuşuyorlar ama alt yazı yok videoda ve ben de şu an konuşurken duymuyorum.
I've seen on Craigslist recently that full-size mannequins such as her get sold for three to four hundred dollars easily.
Çeviremiyorum o yüzden. Gerçekten alt yazı yok mu videoda ya? Vallahi mi ya?
Okay, so you sell the mannequin, and maybe you can afford to get your own Netflix account?
Vallahi alt yazı yok. Alt yazı yok. Nasıl yapacağız? Bilmiyorum. O zaman abilerin akıllarını okumaya çalışacağız. Sanırım şu an bir abimiz cansız manken satın almaya çalışıyor.
One thing I do appreciate you selling me this Netflix.
Bilmiyorum. Videoyu izlemedim.
No problem, man. I'm gonna get back to it.
Ne oluyor? Bu sürekli cansız mankeni bir çekiyor kamera. Nedense bilmiyorum. Tamam. Abi bütün kapıyı kilitledi, ışıkları kapattı. Tamam, birini gönderdi. Bu abimiz cansız manken satıcısı sanırım arkadaşlar. Bilmiyorum. Bakıyor. Evet, cansız mankene bakıyor. O cansız manken ona bakıyor. Ne oldu? Ne oldu lan? Suratına bir şey takacak herhalde. Ha tamam. Abimiz biraz ürktü herhalde. <laughs> Cansız manken kafasına tişört geçirdi arkadaşlar. Böyle daha korkmuş oldu lan. Tişört yere düştü. Bak, cansız mankenin kafasına astığı tişört, cansız manken onu düşürdü, çıkardı. Ondan sonra yürüyor abimiz şu an, tamam. Biraz sonra da arkadaşlar güvenlik kameralarını yerleştireceğiz ve güvenlik kameralarından sonra cansız manken bakalım eve gelecek mi? Dışarıya, koridora, yine odalara falan kameralar yerleştireceğiz. Bakalım neler olacak. Abi dişini fırçalıyor, tamam. Bir ses duydu aşağıdan ve sese doğru iniyor şu an. Ne oldu abi? Cansız manken hareket ettiğini düşünsene. Ha, düşmüş. Cansız manken bir düşmüş arkadaşlar. Böyle arkaya doğru düşmüş. Kolu çıkmış. O nasıl oldu lan? Adam bu arada aşırı ürküyor nedense cansız mankeni.
Kolu kırılmış. Porselen gibi bir şey sanırım. Kolu, yani elleri parçalanmış, kırılmış. Allah Allah ya. Baksanıza eli kırılmış, parmakları çıkmış arkadaşlar. Tüh. Adama emanet miydi acaba? Mesaj atıyor şu an. Ne atıyor? Kolunu almış, kol, <laughs> kolunu almış böyle beyzbol sopası gibi. Telefonunu şarja taktı. Birine mesaj attı ve sonra yat, yatıyor, uyuyor. Uyuyacak yani. Tamam. Ne olacak abi? O ne? Bir kitap çıkardı. Kitabı açtı. Yine aşağıdan bak sesler geldi. Yine abi kafayı çıkaracak bak. Yine aşağıdan sesler geldi. Oğlum ne oluyor lan? Ya cansız manken sürekli böyle garip garip hareketler yapıyor zaten arkadaşlar. Yine bir ses geldi. Bu sefer direkt yukarıdan cansız manken merdivenlere çıkmış. Cansız manken iyice yaklaşıyor ve elini uzattı adama. Ne oluyor lan? Mesaj geldi. Cansız manken direkt yanına gelmiş. Oğlum aklım çıktı lan. Ne oluyor lan? Kendi <laughs> kendi koluyla şimdi cansız mankene mi vuracak? Nasıl oluyor oğlum bu? Nasıl hareket ediyor lan böyle? Kafası dönecek değil mi şimdi? Öyle bir şey olursa izlemedim. Bak geri geri geliyor, düşecek şimdi değil mi? Hop ayağa takıldı, düştü. Kafasını vurdu. Cansız manken yine geldi. Oğlum ne oluyor lan? Bu, bu niye sürekli takip ediyor? Merdivenler, adam şu an kaçıyor. Mesaj kimden de acaba? Kaçıyor şu an. Arada bir arkasına kapıyı açıyor. Kapıyı bu kadar çok kilitledi ki. Geliyor lan. Hadi! Geliyor. Oğlum açsana kapıyı. Kapattı kapıyı, vazgeçti. Kafasına vurdu. Cansız, <laughs> cansız mankenin kafasına vurdu ve şimdi evden çıkartıyor. Tamam. Yürüyor. Ne garip. Ne oluyor lan? Ne kaos. Aa, az önceki abinin evine geldi sanırım. Tamam, cansız mankeni bu abiye veren abiye geldi. Çok karıştı. Bu da çöp atmaya çıktı. Tamam. Ne oluyor lan? Ha. Yerde çöpler var da çöp. Aa şey, mankeni çöpe atmış arkadaşlar. Adam da bunu gördü satan. Ne yapacak? Geri mi alacak? Çöpünü attı. Tamam. Mankeni geri alıyor.
Couple hundred bucks on Craigslist, huh?
Ha, mankeni geri aldı. Bence almamalıydı. <laughs> Bir yanlış bir hata yaptı arkadaşlar. Filmimiz buraya kadardı. Filmimiz bu kadardı arkadaşlar. Zaten cansız mankenin bu tarz hareketler yaptığını bizzat kendimiz de şahit olmuştuk. Benim önceki videolarımı izlemeseniz izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Cansız manken hakkında birçok böyle olay yaşamıştık zaten. O yüzden ne kadar korkmuş olsam da çok şaşırmadım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi böyle olaylar yaşamıştık. Şimdi eve güvenlik kameraları koyacağız ve biraz acele etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü cansız manken gelmeden güvenlik kameralarının hepsini yerleştirmemiz lazım. Biliyorsunuz bir tanesini apartmana koyuyoruz. Yani dış kapıyı görecek şekilde, apartmanın kapısını görecek şekilde dışarı koyuyoruz. Bir tanesini buraya koyuyoruz. Koridoru görecek, yani dış kapıyı görecek şekilde koridoru görüyor. Bir tanesi de bunu zaten siz istemiştiniz.
Niye açılmadı lan? Allah Allah. Kapı açılmadı lan. Allah Allah. Bir tanesini de buraya koyuyoruz arkadaşlar. Buradan e, yok bu taraftan kanka. Bu tarafa koyuyoruz ve bu taraftan şöyle her yeri görüyor arkadaşlar. Burada kapıyı görüyor, burayı görüyor. İşte bu şekilde kameramızı yerleştiriyoruz. Şimdi biz kameramızı yerleştirelim. Ardından videoyu devam edeceğiz. Daha doğrusu bilgisayardan kamera kayıt programlarını açtıktan sonra videoyu devam edeceğiz. Siz o sırada videoyu beğenin. Hadi biz kameraları yerleştirelim. Evet dostlarım, kameralarımızın hepsini yerleştirdik. Şimdi tek yapmamız gereken şey bilgisayardan kamera kayıt programlarını açmak. Ardından kameraları canlı bir şekilde takip etmek arkadaşlar. Şöyle bir kapatalım. Şunu da açalım şöyle. Tamam. Şimdi kameramızı açtık ve ilk kamerayı görüyorsunuz. İlk kamera her zamanki bizim evin koridor kamerası arkadaşlar. Koridoru görüyorsunuz şu anda. Hemen şurayı zaten. Hiçbir şey yok. Gayet temiz, sıkıntı yok. Benim ilk şüphelendiğim yer her zamanki olduğu gibi dış kapı arkadaşlar. Yani apartmanın kapısını gören kamerada. Şimdi ikinci kameraya geçelim. İkinci kamera salondaki kamera arkadaşlar. Yani salon değil, oturma odasındaki kamera. Oturma odasından en son koyduğumuz kamera. Şimdi onu görüyorsunuz. Burada da hiçbir şey yok. Zaten buralara geçmeden oraya geçemez. Ama teleportlanabiliyor gibiydi ya. Geçebilir. Bilmiyorum, biz hepsini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Şimdi neyse arkadaşlar, şimdi üçüncü kameraya geliyorum ve üçüncü kamerada zaten bizim en önemli kameramız, bizim en yani <laughs> nasıl diyeyim işte en önemli kameramız arkadaşlar. Bu kamerada direkt apartmanın kapısını görüyor ve buradan içeri kim girerse şu an görebiliriz. İçeri biri girerse, biri çıkarsa içeriden, yani apartmandan biri çıkarsa görebiliriz, apartmana biri girerse görebiliriz. Ki manken bildiğim kadarıyla teleportlanma, ışınlanma özelliği yok. Ne kadar videoda böyle zınk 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 bir yerlere geçmiş olsa da ışınlanma özelliği yok. Ama biz ona rağmen her yere kameramızı koyduk arkadaşlar. Şimdi apartmanın kamerasında da, yani dış kapıyı gören kamerada bir şey gözükmüyor. <coughs> Ama diğer taraflarda bakacağız şimdi. Şimdi tekrar bir koridor kamerasına dönelim. Burada da hala bir şey yok. Yani gözümle bir şöyle bakıyorum arkadaşlar ama burada da bir şey yok. Tekrar şöyle oturma odasına dönelim. Oturma odasının kamerasında bir şey yok. Gözümü seyirmeye başladım. Ne oluyor? Gözüm falan seyirmeye başladı. Aa, bir şeyler olacak arkadaşlar. Gözüm seyiriyor. Şimdi bu kamerada da bir şey yok. Tekrar kapı kamerasında gelmiş. Gelmiş lan.
Dışarıda mı?
Dışarıda. Şu an dışarıda apartman kamerasında. Oğlum gözüme ne oluyor ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, az önce gördünüz değil mi? Bir anda bizim kameranın kaydı durdu. Normalde böyle karakterler eve geldiği zaman güvenlik kameraları bir şeyler olup güvenlik kameraları kapanıyordu. Ama direkt bizim şu an kendim, yani beni çeken kamera durdu. Ve güvenlik kameraları da şu an işlemiyor arkadaşlar. Bir şeyler oldu ve şu an hem güvenlik kameraları yok, hem beni izlediğiniz kamera da az önce kapandı ve hemen kayda tekrar devam ettik. Umarım şu an beni izleyebiliyorsunuzdur. Bu kayıtlarda bir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Biz şimdi hemen bir aşağı ineceğiz. Umarım dediğim gibi güvenlik kamerayı da alıp götürmemiştir. Çünkü güvenlik kamerayı bir kontrol edeceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kameraya bir şey olmadan direkt videoyu bitirmek istiyorum. Ee, buradan kanalıma abone olabilirsiniz. üç tane de farklı video çıktı. Hangisi izlemesek tıklayın ve izlemeye devam edin arkadaşlar. Biz şu güvenlik kameralarını bir kontrol edelim. Şimdi şu aşağı binelim çünkü aşağıdaki güvenlik... Oğlum evime gelmiş olmasından çok korktum yani.
Eve meve gelmiş olmasın arkadaşlar. Hemen şu aşağıdaki kamerayı kontrol edeceğiz. Umarım dediğim gibi kameranın kaydında da bir şey olmadan beni izleyebilirsiniz. Hoşçakalın dostlarım. Videoda izleyin. Bay bay. Bay bay. <laughs> Hadi görüşürüz.
Oğlum oğlum.